Bugün biraz içtim. Affedersin anne, söyle ne yapsaydım sarmış.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Baran ve bu videomda arkadaşlar Minecraft Pocket Edition'da e, Tekno Wars map'ini tanıtıyorum arkadaşlar. Tekno Wars yani Tekno Savaşlar arkadaşlar. E, kanalımın adından esinlendim ve bu map arkadaşlar e, dört iki tane savaş yerinden oluşuyor. Neyse ben e, kısa kesmeden kısa keseyim ve tanıtayım. E, şunu bir split kontrolü alayım, tamam. E, ilk öncelikle arkadaşlar map'imiz map'i tamamen ben yaptım map'leri. Ve e, oyunun amacı bu. Şimdi ben size buradan blok veriyorum arkadaşlar. E, bu gördüğünüz bloklar falan, eşyalar, zırhlar. Bunları gi giyiyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Ve ondan sonra bu obsidiyeni koruyoruz arkadaşlar. Obsidiyeni koruyoruz ve e, ben size kazma vereceğim. Hatta bekleyin, şimdi kazmayı koyayım. Ee, şuradan elmas kazmayı aynen bir tanesini var mı dur. Ha, yokmuş. Tamam, e, kaç tane koyayım? İki tane koyayım arkadaşlar, bekleyin. E, şimdi ben sizlere kazma veriyorum ya beyler. E, şimdi bu kazmalarla e, obsidyenleri kıracaksınız. Bu da yatak savaşları gibi bir şey. E, blokları falan diyeceğiz. Burada e, T N T düzeyi yaptım. Tabii ki de yaptım arkadaşlar. T N T düzeyi kim yapmaz? E, T N T düzeyi derken yani e, bekleyin. E, T N T düzeyi derken arkadaşlar e, ben size buradan T N T eşyaları verdim ve o T N T eşyalarını sizler e, ama sizler değerlendireceksiniz. Başka kimse değerlendirmeyecek. Ve arkadaşlar katılmak için sadece bu videoya like atmak ve aşağı Skype adresinizi vermek. Aranızdan e, şanslı dört kişiyi seçeceğim. E, pardon üç kişi seçeceğim. E, çünkü ben de videosunu çekeceğim. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay.